Yeryüzü varisleri olabilmek için mutlaka vahdeti yakalamamız gerekir vurgusu. Bunun altında da başka bir madde daha vardı. Böyle sıhhatli bir beraberlik, birliktelik nasıl mümkün olabilir? Bunun şartları vardır mutlaka. Bunun için neler yapmak icap eder? Buyurun hocam.
Üçüncü diğer sohbette bunu anlatacağız.
Hı hı.
Yani birlik ve beraberliğimizi yakalayabilmek için ne yapmalıyız? Nelere dikkat etmeliyiz? Bunu daha sonraki gelecek hafta Cenab-ı Hak nasip ederse belki orada anlatacağız.
Hı hı. İnşallah.
Ama Cenab-ı Hak şu dikkatimi çekiyor Kur'an-ı Kerim açısından. Cenab-ı Hak biz insanları, Adem oğlunu yeryüzünde kendi halifeleri olarak yarattığını anlatıyor. Bu devlet başkanı, halife manasında değil bu.
Evet.
Çünkü devlet başkanlığı, halifelik manasındaki tabir Kur'an-ı Kerim'de böyle bir tabir yoktur. Kur'an-ı Kerim'de yeryüzü halifeleri demek yeryüzü varisleri manasınadır. Tekrar ediyorum bunu. Bugünkü Hazreti Ebu Bekir'le başlayan, Abdülhamid'e kadar devam eden halife dediğimiz devlet idarecisi manasındaki halife tabiri Kur'an-ı Kerim'de böyle bir tabir yoktur. Kur'an-ı Kerim'deki halife yani Allah namına yeryüzünde yaşayan, Allah'ın bütün esmasına tam ayna, Allah'ın isimlerinin özeti, nokta-i mihrakiyesi olan cami bir varlık olan insan, yeryüzünde Allah namına Allah'ın emirlerini yaşamakla, yaşatmak için gayret sarf etmekle mükellef olan insanlara Allah'ın yeryüzündeki halifeleri denir. O zaman sen de yeryüzünün Allah'ın halifesisin, ben de halifeyim. Herkes yani. Yeryüzünde ne kadar insan varsa bunlar Allah'ın halifeleridir. Bir manasıyla daha önce yeryüzünde melekler vardı, hakimdi bunlar. Allah o melekleri aldı, onun yerine Adem oğlunu getirdi. Halef, halife bir manasıyla bir öncekinin, selefin yerini tutan demektir. Binaenaleyh Hazreti Adem'den önce yeryüzünde melekler vardı. Allah meleklere hitaben inni cailün fil ardı halife dedi. Ben yeryüzünde bir halife yapacağım dedi. Belli ki melekler artık hakimiyeti kaybedecekler. Onlar zaten abid zahit, onların öyle bir hakimiyet iddiası da yok. Ama Adem gelecek yeryüzünde Allah namına, Allah'ın aynası, bütün esmanın, esma-i ilahiyenin nokta-i mihrakiyesi Allah namına yeryüzünde iş yapacak, icraat yapacak, varlıklara hakim olacak ve Allah'a kulluk yapacak. Ve Allah'ın halifesi olmak. Allah'ı temsil etmek, böylece şöyle bir bağlantı kurayım. Allah'ın kitabı olan Kur'an'ı yeryüzünde temsil edebilmek.
Yeryüzünde Kur'an namına bir hakimiyet, bir kuvvet, şöyle diyelim, hakkı kuvvet çizgisinde temsil edebilme ufkuna yükselebilmek için Müslümanlar gerçekten halife olması lazım.
Hı hı.
Gerçekten halife ne demek? Şu demektir. Allah vahittir. Allah ehaddir. Allah 3 tane, 5 tane, 10 tane değil ki, Allah bir tanedir. Vahid diyoruz. Ve ilahukum ilahu vahid la ilahe illa huve'r-rahmanur-rahim. De ki ilahınız vahittir, birdir. Allah vahid. Allah'ın yeryüzünde halifesi olacak Müslümanlar da kendi arasında vahdete ulaşması lazım. Birlik ve beraberlik içerisinde dayanışma ve yardımlaşma içinde bulunması lazımdır. Eğer yeryüzünde İslam'ı insanlık çapında temsil etmek, adaleti, hakkı insanlık çapında temsil etmek, edecek bir noktaya yükselmek istiyorsak, aramızdaki parçalanmışlık, bölünmüşlük, teşettüt, ara, fitne, fesat, birbirimizin ayağına çelme takmalarla böyle bir noktaya yükselemeyiz. Onun için ne pahasına olursa olsun, İslam adına benden nasıl farklı düşünürse düşünsün, gerçekten Müslümansa ve Kur'an'a inanmışsa biz onlarla bir hattı muvasalayı temin etmeliyiz.
Hı hı.
Hakperest davranmalıyız. Bu diğer sohbette bunların şartları üstünde, birlik ve beraberliğe götüren şartlar üstünde duracağız. Ama mutlaka vahdetimizi temin etmeliyiz, birlik beraberliğimizi. Eğer böyle bir vahdet, yek vücutluk, birlik beraberliği temin edemezsek Allah'ı temsil edemediğimizden Allah da bizi derbeder edeceğini, perişan edeceğini Kur'an'da kaç yerde vaat etmiş, vaid etmiş, ifade buyurmuş. Tarihte bunun şahidi, sadıkıdır. Tarihte yüzlerce bu mevzuda hadiseler vardır. Evet, biz ne yapıp ne edip geçen hafta bu ihtilafın sebeplerine dikkat çektik. En son siyasi ihtilaflar. Zaten İslam dünyasını parça parça eden de kaprislerine mağlup olmuş, hislerine mağlup olmuş maalesef siyasetçilerdir.
Evet.
İdarecilerdir İslam dünyasını ve toplumu paramparça edenler. Bilhassa onlar dikkat etmeli. Her önüne gelene sen hainsin, sen işte teröristsin dememeli. Çok dikkatli olmalı. Bu tahribat hesabına geçer. Milleti parçalama adına olur bu. Ve bunun da hesabı hem tarih karşısında hem de Allah huzurunda çok ağır olur.
Onun için müminleri kucaklamalıyız ve olabildiğince bir ve beraber olmaya çalışmalıyız. Kuvvetli olmanın yolu da işte bundan geçiyor.
Evet.
Ne enteresandır ki Bediüzzaman Hazretleri herkesin anlayabileceği basit bir misal vermiş. Mesela 3 tane bir. Birin birisini şu tarafa yazsam, birisini şu tarafa, birisini ileri tarafa yazsam veya yukarıdan aşağıya doğru yazsam 1, 1, 1 toplamı 3 yapar. Ama 3 tane biri aynı çizgi üstünde yan yana yazarsam bu 111 olur. 3 nerede? 111 nerede? Demek ki dayanışmada böyle bir kuvvet vardır. Onun için vücudumuzu tek tutan ruh birliği.
Evet.
Ruh bizim bütün vücudumuzu birlik içinde tutuyor. Ruh gidince ne oluyor? Vücudun bütün uzuvları parçalanıyor. Zamanla da bağışlayın çürüyüp kokuşup gidiyor.
Evet.
O ruh birliği temin ediyor. İslam da, İslami anlayış da bizim birliğimizi temin eden bir ruh olmalı. Kur'an-ı Kerim de bizde kardeşliği tesis eden prensipleriyle ki o prensiplere uymalıyız. İnşallah gelecek hafta anlatacağız. O aynı çizgi üstündeki 1, 1, 1 olmalıyız. 4, 4, 4, 4 olursa 4444 yapar. Ama diğer türlü toplarsanız 16 yapar.
Evet.
16 kişilik kuvvet nerede? 4400 kişilik, 4444 kişilik bir kuvvet nerede? Onun için bu ittihat dediğimiz, ittifak dediğimiz, kardeşlik dediğimiz, uhuvvet dediğimiz, dayanışma dediğimiz, birlik ve beraberlik dediğimiz hangi tabirlerle bu meseleyi anlatacaksak hepsini de kullanabiliriz. Nüansları var az çok bunların ve işte bunu mutlaka temin edersek kuvvetli olacağız.
Evet.
Sayımız az bile olsa işte o zaman çoklara galebe çalacağız.
İnşallah.
Kur'an-ı Kerim'de şöyle bir ayet var. Kem min fiyetin galiletin galebet fiyeten kesireten biiznillah. Nice azlar var ki Allah'ın izniyle çoklara galip olmuşlardır. Mesela Bedir'de 300 sahabi 1000 kişiye galip gelmiştir. Uhud'da 700 sahabi 3000 müşrik ordusuna galip gelmiştir. Hendek'te 3000 sahabi Birleşik Kuvvetler gibi Karşı taraftan gelen yani 7-8 tane farklı kuvvetin birleştiği ittifak ordusu 24 bin kişiydi.
Hı hı.
Hendek'in öbür tarafında Ebu Süfyan kumandasındaki ordunun sayısı sahabi 3000 aç, karınları aç, yani taş bağlamak mecburiyetinde bu kadar da maddi imkanlardan mahrum olmasına rağmen 3000 kişi Allah'ın izniyle Hendek'te 24 bin kişiye galip geldi. Mute'de 3000 sahabe 30 bine, bazı rivayetlerde 200 bin Bizans ordusuna galip geldi. Ve az sonra belki oradan bir misal vereceğiz. Yermük Harbi'nden misal vereceğiz.
Hı.
Orada 40 bin 240 bine karşı bir günde koskoca orduyu tuz buz ettiler. Ama o cemaatin arasında 3 tane birim yan yana gibi bir kuvvet vardı. Şimdi bizim de düşmanlarımız çok. Özellikle hizmet yapan cemaatimizin düşmanları oldukça fazla. Belki diğer hizmet yapan cemaatlerin de var ama fakat özellikle böyle bir cemaatten korktukları için ne olur ne olmaz diye sureti haktan görünerek, münafıkları da kullanarak öyle korkunç düşmanlıklar var ki bütün bu düşmanlara karşı galip gelmek istiyorsak arkadaşlarımız üç tane birin yan yana gelmesi gibi aynı çizgi üstünde ruhi, kalbi, fikri vahdet. Her ne pahasına olursa olsun kardeşlik, her ne pahasına olursa olsun birlik ve beraberlik. Bunları eğer temin edebilirsek kem min fiyetin kaliletin galebet fiyeten kesireten biiznillah, Allah'ın izniyle diyor azlar çoklara galebe çalacak.
İnşallah.
Bir yerde şöyle bir kuvvet dengesi vardır ama arasında sahabi kardeşliğini kurmuş olursa işrûne sabirûne yâlibu mi'eteyn. Diyor ki Cenab-ı Hak sizin 20'niz onların 200'üne bedeldir. Yani bu ne demektir? %10 demektir. %10 kemiyet planında ama o kardeşlik keyfiyetini kazanabilirseniz, aranızda melekleri bile imrendirecek kadar vahdeti, birlik ve beraberliği sağlamlaştırabilirseniz, %10 dahi olsanız o 90'a galebe çalacaksınız. Allah'ın izniyle davanızda başarılı olacaksınız demektir.
Evet.
Bizi ajanlarıyla, tekniki imkanlarıyla takip edip bu kadar bölmeye, parçalamaya çalışan, bu kadar bağışlayın alçaklar, hainler karşısında böyle küçük meseleleri gündeme getirmeden, birbirimizle uğraşmadan, ayağımıza çelme takmadan inadına vahdet, inadına birlik ve beraberlik, inadına kardeşlik demeliyiz ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da zaten Mekke döneminde bu kardeşliğin üstünde çok durmadı Efendimiz Aleyhisselam.
Evet.
Ama Medine-i Münevvere döneminde enerjisinin %50-60'ını mevcut cemaatinin, sahabe-i kiramın, muhacir ve ensar vardı o zaman. Ensar da kendi içinde Evs ve Hazreç kabileleri olarak vardı. Efendimiz enerjisinin %50, 60, 70'ini mevcut cemaatin kardeşliğine harcamıştır ki bugünlerde özellikle enerjimizin %50, 60, 70'ini mevcut kardeşlerimiz, belki diğer dini cemaatlarla da nasıl bir ve beraber olabiliriz?
Evet.
İnadına vahdet, inadına kardeşlik, münafıkların, kafirlerin, şarlatanların ve derin devletin rağmına, inadına birlik ve beraberlik diyerek bunda ısrar etmeliyiz.
Evet.